Arkadaşlar, evet, sizlere bir şey söyleyeceğim. Belki bazılarınız fark etmiştir. Bu değil. Bir şey göstereceğim. Bir şey aldım. Brawl Stars'la alakalı. Tabii ki de yok, ne alacağım tabii de. Evet, ben Mo'yu aldım. Ve şimdi bununla biraz tur atacağız. Ben biraz şey yapmıştım. Şu Mo'yu seçeceğim. Bu daha güzel duruyor. Ben bunu biraz yükselttim. Biraz bir tane kalkan, bir tane de hız verdim. Yanından çıkan şeylerle. Bakın. 23 saat 2 dakika sonra. Abi bak şu mikrofonu kapatıp kapatıp duruyorum Brawl Stars'ta. Şurada gelsin. Tamam. Şimdi dükkanımıza bakalım. Şimdi şunları biraz alacağım. Tamam. Şimdi o zaman moru seçtim. O zaman baksanıza abi çok güzel ya. Orada bir gün sonra şey geliyormuş. Sünger Bob etkinliği. Bir gün bir saat diyor. Hayır lan aşamalı oynama. İlk bir normal hesaplaşma girelim tek. Ya da çift mi girsem? Tek daha iyi. Ya çift girelim çift. O zaman hadi başlayalım. O zaman oyna. Arkadaşlar burada bir 2-3 dakika önce falan şey vardı. Oyuna girilmiyordu. Bakım molası diye bir şey çıkmış. Abi çok vuruyor baksana. Bir şey söyleyeceğim yani bu 23 saat sonra falan benden gidiyor mu? Çünkü bu benim ilk şeyim.
Güzeldi. Karakter çok güzel abi ya. O zaman oynayalım kardeş.
Dig, dodge and destroy.
Dur o zaman ben de aşağı gideyim.
A little bit up, a little bit
Ya. Kardeş. Alo. İnternet falan gitmiş olabilir. Alayım ben. Aldım.
Epic!
Aga be. Yenildim. Neyse yendi sayıyorum. Üçüncü sıradaysak. Evet oyna. Güzel. Gerçekten karakter çok güzel. Yani muhteşem ötesi bir karakter. Gerçekten şu anda en sevdiğim ikinci karakter olabilir. Çünkü çok güzel oynaması. Ama o hep şarkı söyleyip duruyor. Allah Kit. Tom ve Jerry. Allah buna. Allah Allah ölüyorum. Abi adam çok güçlü. Bunu benim max seviye yapmam lazım. Biraz da yıldız gücü almam lazım. Daha yıldız gücü yok. Yıldız gücü gelmiş. Tamam tamam.
Hadi ya şu alttaki gel. Allah. Kardeş kaç. Abi ölüyorum abi. Abi Allah. Allah. Aynı anda öldük. İşe bak. O ne dersen. Tamam. Şu üsttekine sen ne dersin?
Every day I'm shuffling. Rat-a-tat-tat.
Üf. Abicim abicim onu öldür. Kaç.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Ya abi basmıyor basmıyor. Ya basmıyor. Süper güce basmadı ya. Öf. Şu karakterlerin dondurması kadar iğrenç bir şey yok ya. Donduruyorlar ya. Sevmiyorum ya.
Let's dig up some trouble. You want some? Rat-a-tat-tat.
Ya mal internet. Ha siktir ya. Üf.
Bakın karakter güzel ama ben oynayamıyorum. O sıkıntı var. Bu ne? Ha, bunların hepsini mi açacağım? Aslında gerek yok benimkilere, baksanıza. Şunları açarım da. Tamam o zaman Brawl Pass Plus alırız. Ama tabii ki de bu videoya kaç like gelirse. Şimdi pahalı olduğu için 15. Hatta 15 biraz az. 20. 20 like gelsin. Bunu alacağım. Evet yani. Bunu aldık. Keşke şunları da alabilseymişiz. Nerede lan onlar? Draco'yu çok istiyorum. 699 mu istiyor? Bir tanesi kaç TL lan? 699. Yani oyun bize diyor ki nah sana yani. Anladınız. Ha, bunu az kalmış. Bunu yapalım. Yani evet. Şu ikisi yeni. Bunları yeni açtım. Dün akşam. Edgar'ı yükseltmek istemiyorum o kadar. Çünkü Edgar'la iyi oynayamıyorum. Oo, bu ne? Gelin o zaman karakter açalım. Frank'i mi açsam acaba ya?
Tamam o zaman yorumlara yazın. Dynamike mı, Rico mu, Penny mi, Carl mı, Gus mu, Frank mi? Yazın. Bunlardan birini alacağız. Elmasla. Ama sadece birine en çok like alan şeyi seçeceğim. Ben bu ne? Neyse. Hadi arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Görüşürüz. Ben herhalde biraz daha oynarım. Çünkü karakter çok güzel. Bize ben bunu dün akşam aldım bu arada. Yani sadece biraz oynadım. Bir 5 tane maç falan yaptım. Haydi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçıyorum.